Maya Estetik işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Osman Kuzucu. Bugün sizlere son zamanlarda sıkça duyduğunuz bir sanat eserinin milyonlarca dolara satılmasına imkan tanıyan N F T'lerden bahsetmek istiyorum. Esas olarak N F T'ler bir sanat eserinin, bir fikrin veya fiziksel bir ürünün blok zincir üzerinde kayıt altına alınmasıdır. Bu teknoloji sayesinde sanat eserleri kripto varlık cinsinden temsil edilebilmektedir. Böylelikle dijital sanat eserlerine ait sahiplik kolaylıkla kullanıcılar arasında transfer edilebilir. Ayrıca bu sanat eserine ait telif hakları veya varsa diğer haklar da yine aynı akıllı kontrat ve N F T üzerinden transfer edilebilir. Ancak N F T'ler yalnızca sanat eserleriyle ilgili değildir. Gerçek hayatta fiziksel karşılığı olan diğer ürünler de N F T'lere dönüştürülebilir. Örnek olarak şu an üzerinde oturduğum sandalye veya giydiğim tişört veya şu anda yakamda bulunan mikrofon bile N F T'ye dönüştürülebilir. N F T'ye dönüştürülmüş olan bu ürünler de bana veya bir başkasına zimmetlenebilir. Daha sonrasında benim bu ürünlerle işim bittiğinde bu zimmeti sorumlu kişiye devredebilirim ve böylelikle bir firma içerisinde veya bir kurum içerisinde ürünlerin anlık olarak kime zimmetli olduğu, nerede bulunduğu ve bu üründen kimin sorumlu olduğu kontrol edilebilir. Aynı şekilde aracınıza ait sigorta poliçesi de N F T'ye dönüştürülebilir. Böylece aracınızı satmak istediğinizde sigorta poliçenizi iptal etmeniz gerekmez. Sigorta poliçesini de ayrıca aracı satın alan kişiye satabilirsiniz. Veya sahip olduğunuz diğer mülkiyet hakları, örnek olarak yayınlamış olduğunuz bir şiire ait fikri mülkiyet hakları da N F T'ye dönüştürülerek başka kişilere devredilebilir veya satılabilir. Tıpkı menkul kıymetlerin kayıt altında olduğu gibi N F T teknolojisi sayesinde de menkul kıymet statüsünde olmayan, yani diğer varlıklarda jetonlaştırılarak veya kuponlaştırılarak kayıt altına alınabilir. N F T'lerin en büyük faydalarından biri ise kayıt dışılık problemini çözmesidir. N F T'ye dönüştürülmüş gerçek hayat objeleri tamamen kayıt altına alınır ve blok zincir üzerinde takip edilebilir. Tıpkı internetin hayatımızı değiştirdiği gibi N F T'ler de yakın gelecekte sahiplik ve mülkiyet anlayışımızı değiştirecektir.
Maya Estetik işin uzmanını sundu.